Herkese merhaba. Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizin on yedincisi için yine birlikteyiz. E, geçen yayınımızda sizinle birlikte suyu kullanarak kağıtları birbirine yapıştırmıştık. Yapıştırıcı kullanmamıştık. Bugün ise tekrar kağıtları birbirine yapıştıracağız ama bugün yapıştırıcı kullanacağız. Üstelik bugün kullanacağımız yapıştırıcıyı evde bulunan malzemeleri kullanarak yapacağız. Acaba evimizin mutfağındaki malzemelerle yapıştırıcı yapıp sonrasında da kağıtları yapıştırmak mümkün olabilir mi? Bugün bu sorumuza bir yanıt bulacağız arkadaşlar hep birlikte. Ama ondan önce neden yapıştırıcıya ihtiyaç duyarız? Önce bununla ilgili biraz düşünelim. Neden ihtiyaç duyuyoruz? E, yırtılan şeyleri yapıştırabilmek için. Kırılan eşyaları tekrar eski haline dönüştürüp yapıştırmak için. Ya da yeni bir şey üretirken parçaları birbirine yapıştırıp da ortaya bir ürün çıkartabilmek için yapıştırıcı kullanırız. E, ihtiyaçlarımız bu yönde oluyor ama aynı ihtiyaçlar geçmiş yıllarda da insanların her zaman ihtiyacı olmuş. E, bu bize ne, ne zaman gö- görüyoruz bunu? Nerede görüyoruz? Milattan önce dört bin yılına ait mezarları kazan arkeologlar orada bulunan kilden yapılmış, e, tasların, tabakların ağaç özütlerinden elde edilen tutkallarla yapıştırıldığını görmüşler. Bu da bize gösteriyor ki insanlar yıllar boyu yapıştırıcıya ihtiyaç duymuşlar ve bu ihtiyaçlarını karşılamak için şu an, e, olan yapıştırıcı üreten fabrikalar, farklı tipte yapıştırıcılar olmadığı için ihtiyaçlarını doğadan karşılamışlar. Milattan önce dört bin yılında ağaçların özütlerini, reçe-, reçinelerini kullanarak yapıştırıcı yapmışlar. Fakat farklı farklı bölgelerde farklı yapıştırıcılar kullanılmış. Örneğin eski, e, Antik Yunan'da, e, kullanılan yapıştırıcılarda sebzeler, süt, peynir, protein gibi malzemeler kullanarak yapıştırıcılar yapılmış. Yumurta akı kullanmış. Ama, e, Romalılar ise katran ve bal mumunu kullanarak bir yapıştırıcı yapıp kullanmışlar. Farklı bölgelerde yaşayan insanlar farklı malzemeleri bir araya getirerek yapıştırıcı elde etmiş ve bunu kullanmışlar. Ve bunu da her zaman doğadan elde etmişler. Biz de şimdi sizinle birlikte günlük hayatımızda mutfağımızda olan malzemeleri bir araya getirip bir yapıştırıcı yapacağız. Bakalım bu yapıştırıcı, e, başarılı olacak mı? Ama hangi malzemeleri kullanacağız? İlk başta un kullanacağız. Daha sonra şeker kullanacağız. Bunları su yardımıyla karıştıracağız. Eğer renklendirmek isterseniz, e, ihtiyacınız olan bir boya, ben bugün kırmızıyı seçtim ama istemezseniz boya kullanmayabilirsiniz. E, bunları karıştıracağımız bardaklarla bir adet kaşığa ihtiyacımız var. Hadi gelin bakalım yapalım. Nasıl bir yapıştırıcı elde edeceğiz sizinle birlikte. Şimdi önce Bardağımızın içerisine iki tepeleme tatlı kaşığı un koyacağız. Bu tepeleme de arkadaşlar daha önce bahsetmiştim ama bizi ilk kez gören arkadaşlarımız için anlatalım. Böyle kaşığın üzerinde tepeleme demek böyle bir tepe oluşturuyor demek. Silme ise kaşığın alabildiği kapasite kadar, daha fazlasını almıyoruz demek oluyor. Biz şimdi iki tepeleme kaşık un alıyoruz. Bardağımızın içerisine koyuyoruz. Sonra bir tepeleme kaşık da şeker alacağız. Şekerimizi de aldık. Unumuzun içerisine koyduk. Ve önce un ve şekeri birbirine güzelce karıştırıyoruz. Bunu güzelce karıştırdıktan sonra içerisine yaklaşık yarım çay bardağı ya da çay bardağının üçte ikisi kadar su koyacağız. Bu tabii ki e, kullandığınız miktara göre değişir. Eğer daha fazla kullanıyorsanız daha fazla su, daha az e, toz kullandıysanız üçte bir oranında da suyu kullanabilirsiniz. Ben şimdi yarım çay bardağı su kullanıyorum. İçerisine döküyorum. Ve bunu güzelce karıştırıyorum. İlk karıştırdığınızda unlar birbirine yapışıp böyle topaklanabilir içerisinde. O topaklanma gidene kadar bunu güzelce karıştırıyoruz. Bu un ve şeker karışımını bu şekilde karıştıracağız. Şimdi bizim günlük hayatta kullandığımız yapıştırıcılar arkadaşlar bin dokuz yüz, bin yedi yüz elli yılında İngiltere'de ilk başta e, üretilmiş ve o zamanki yapıştırıcılar balıktan elde edilmiş arkadaşlar ve piyasaya sunulmuş. Gördüğünüz gibi bin yedi yüzlü yıllardan bahsediyoruz. iki yüz iki yüz elli yıl öncesine gidiyoruz bunun için. Ama yapıştırıcı ihtiyacı aslında milyon yıllar öncesinde de vardı. Fakat bizim kullandığımız şekline gelmesi için bayağı bir zaman geçmesi gerekmiş. Ama insanlar ellerinde malzeme yok diye kullanmaktan vazgeçmemişler. Çevrelerinde buldukları malzemeleri kullanarak, doğayı kullanarak kendilerine yapıştırıcı elde etmişler. Şimdi gördüğünüz gibi biz de bunu güzelce karıştırarak böyle beyaz bir tutkal yapıştırıcı elde ettik. Ben bunu renklendirmek istediğim için içerisine birazcık kırmızı boya koyuyorum. Dediğim gibi siz istediğiniz bir rengi istediğiniz koyulukta elde edebilirsiniz. Rengi beyaz olduğu için hafif pembeye döndü benimki. Daha fazla koyu olmasını istersem daha koyu bir renkte içerisine katabilirim. Şimdi bunu güzelce karıştırdım ve pembe bir tutkal elde ettim. Bunu da yapıştırırken kağıtları kullanacağım. Şimdi kaşıkla sürmeyeceğim ya da başka bir şeyle sürmeyeceğim. Çünkü mümkün olduğu kadar ince bir tabakaya ihtiyacım var. Tabaka ne kadar kalın olursa kuruması ve birbirine yapışması da o kadar uzun sürer. O yüzden ben bunu elimle süreceğim. Elimi kullanarak çok ince bir tabaka halinde içerisine Şöyle üzerine gıda boyası süreceğim. Bakın parmağıma sürdüm, aldım. Şöyle ince bir tabaka oluşturuyorum. Ve bu ince tabakanın üzerine diğer renkteki kağıdımı alıyorum ve koyuyorum. Zaten ilkini koyduğunuz anda şu yapışma hissini siz de fark edeceksinizdir. Ve ilkini koyar koymaz zaten kağıdımız, iki kağıdımız birbirine yapışıyor. Hemen üzerine bir tane daha koyuyorum. Yine ince bir tabaka sürüyorum. Ve bunun üzerine de bir kağıt yapıştırıyorum. Bunu istediğiniz şekillerde yapıştırabilirsiniz. Böyle yaptım. Hemen bir tane daha aldım. Şöyle birkaç tane yapıştıracağım ben. Siz de bu arada yapıştırıcılarınızı yapıp kağıtlarınızı yapıştırabilirsiniz. Bunun tabii ki e, bir kuruması için süreye ihtiyacı var. Kuruduktan sonra artık birbirinden ayrılmayacaktır. Zaten bunu üst üste koyduğunuzda elinizde bastırınca hissedersiniz yapışıp yapışmadığını. Şöyle biz şimdi bir tane kare yapalım. Birkaç parça kağıt kesmiştim ben öncesinde. Siz de kestiğiniz kağıtları kullanarak bunları birbirine yapıştırabilirsiniz. Evet, şimdi dönüyoruz. Yine ince bir tabaka. Hep ince bir tabaka yapıyorum ki mümkün olduğunca çabuk yapışsınlar ve çabuk kurusunlar. Şimdi hem buraya süreceğim hem buraya süreceğim. Ve bunu da birbirine kapatacağım. Gördüğünüz gibi şuradan alayım. Kağıtlarımı birbirine yapıştırdım. Bunun kuruması için kenarda kalması gerekiyor. E, yanınızda eğer bir peçete ya da ıslak mendil varsa elimiz birazcık yapıştırıcı oldu. O yüzden elimi siliyorum ama hiçbir zararı yok çünkü ne kullandık? Un, şeker, su ve biraz boya kullandık. Bunun bizim için hiçbir zararı yok. Şimdi birazcık bu e, yapıştırıcı nasıl tutuyor ondan bahsedelim. Tutkallar arkadaşlar aslında temel olarak iki yüzey birbirine yapıştırıyor. Önce bir yüzeye sonra diğer yüzeye yapışıyor ve orada kuruyor. Kuruduğu zaman artık o yüzeylerden ayrılmadığı için iki yüzey birbirine yapışmış oluyor. Yani ikisinin arasını aslında sıkı sıkı tutan bir köprü haline geliyor. O kuruduktan sonra artık onu keserek, yırtarak ya da ancak kırarak çıkartabiliriz. Oradan ayırabiliriz. O yüzden yapıştırıcılar yırtılan yüzeyleri, kırılan yüzeyleri ya da yeni oluşturulan bir şeyi birbirine yapıştırırken kullanılıyor. Ee, bu yaptığımız, yapıştırdığımız kağıtlar da e, kuruması için bir süre ihtiyacı var. Evet, ama zaten şu anda bile kurudular. Ben yaklaşık bir saat kadar önce bir tane yapmıştım. E, artık bu kurudu. Sizinki de yaklaşık bir saat kadar sonra böyle hale gelecek. Artık kurudu ve sertleşti. Bakın bunu artık ben buradan çıkartmak için bunu ancak yırtarak çıkartabilirim.
Siz de gördüğünüz gibi bakın yeşiller kırmızının üzerinde kaldı. Artık tamamen bunu çıkartmak için yırtmam gerekiyor. Sizinki de yaklaşık bir saat sonra ve daha da uzun süre geçtiğinde anca benim bu yaptığım, yapıştırdığım kağıtlarım gibi olacak. Bunu kenarda bekleterek siz de yapışıp yapışmadığını kontrol edebilirsiniz. Farklı maddeleri de birbirine yapıştırabilirsiniz. Ee, Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimize bugün itibariyle ara veriyoruz arkadaşlar ama bizi sosyal medyadan takip etmeye devam edin. Çünkü önümüzdeki günlerde sizin için farklı sürprizlerimiz olabilir. Ee, bu Eğlenceli Bilim Evde, Eğlenceli Bilim ile Evde Bilim serimizde çok keyifli vakit geçirdik. Bana eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. E, çok güzel paylaşımlarda bulunduk ve sosyal medyada paylaşırken bizi de etiketlediğinizde çok mutlu olduk. Bundan sonrasında da bizi etiketlerseniz yine yaptığınız deneyleri paylaşırken yine biz çok mutlu olacağız ve sizi heyecanla takip edeceğiz. E, bu süreçte çok çok güzel vakitler geçirdik. O nedenle hepiniz kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.